Koç Holding'in Türkiye ekonomisinde çok özel bir yeri var. Bir kere Türkiye ekonomisinin %8'i Koç şirketleri tarafından üretiliyor. Türkiye'nin ihracatının %7'si. Bunlar çok önemli oranlar. Bir yandan da aslında Koç nereye gidiyor sorusunun cevabı Türkiye nereye gidiyor sorusunun cevaplarından biri. Yani Türkiye nereye gittiğini anlamak için biraz da Koç'un nereye gittiğini anlamak gerekiyor. Ve şimdi Koç yeni denizlere doğru yelken açmış durumda. Rotasını değiştiriyor. Bir kere bankasını satıyor. Yapı Kredi Bankası'nı satmak için şu anda masada ve tarafların imzaya yakın olduğu konuşuluyor. Diğer yandan sağlık sektöründe büyüyor. Satın almalar yapıyor. Yeni bir sektör. Daha önce de vardı ama bir iddiası yoktu. Şimdi çok iddialı yatırımlar yapıyor. Ve bir dünya şirketine dönüştü. Daha da yine dünyada yatırımlar yapacak gibi görünüyor. Avrupa'nın en büyük beyaz eşya şirketi haline geldi Arçelik. Ama bu Türkiye'den odağının dışarıya kayması anlamına da geliyor. Ve bir de yine Koç açısından son dönemin önemli bir başka gelişmesi otomotiv tarafındaki Koç'un ana iş koldur. Otomotiv tarafında satışların, karların iyi gitmiyor olması. Bu da yine Koç açısından son derece önemli bir gelişme. Ama biz Yapı Kredi Bankası'nın satışından başlayalım. Şimdi Yapı Kredi Vehbi Koç'un hayaliydi. Daha doğrusu bankacılığa, bir büyük bankaya sahip olmak Vehbi Koç'un hayaliydi. Bunun için Garanti Bankası'nı ele geçirmeye çalıştı. Yıllarca Sabancı ile hatta savaşmıştı. Tabii mecazen söylüyorum ama başarısız olmuştu. Onun hayalini çocukları ve torunları gerçekleştirdi. 2001 krizi sonrasında Yapı Kredi'yi aldılar, büyüttüler. Yapı Kredi şu anda Türkiye'nin en büyük 4 özel sektör bankasından biri ama şu anda satmak için masada. Daha önce Arap Emirlikleri'nden bir bankayla uzun bir pazarlık sürdü. Anlaşamadılar fiyatta. Daha sonra kalktılar pazarlık masasından ve yeni bir talipliyle tekrar oturdular. Şu anda QNB ile masadalar ve bu sefer pazarlığın bayağı bir ilerlediği, tarafların imzaya yaklaştığı konuşuluyor. 8-8,5 milyar dolara Yapı Kredi Bankası'nın el değiştireceği beklentisi son derece güçlü. Yani Yapı Kredi Bankası sayesinde Koç'un kasasına 8-8,5 milyar dolar girecek. QNB'yi tanıyoruz. Daha önce Finans Bankı almıştı ve işte Katar'ın devlet şirketi, kamu şirketi şu anda Türkiye'nin orta ölçekli bankalarından biri. Yapı Kredi'yi alırsa Koçlardan Türkiye'nin en büyük özel sektör bankası olacak. İş Bankası'nda geçecek. Bu Türkiye ekonomisi için bir kere çok önemli bir değişim. Önemli bir dönüm noktası. Yani QNB aslında Koç gibi Türkiye ekonomisinin yeni kilit taşı haline gelecek. İş Bankası'na Akbank'ı garantiyi geçecek olması. Bunlar hep son derece önemli gelişmeler. Önümüzdeki dönemde çok konuşacağız bunları. Katar Şeyhi'nin bu pazarlıkla bizzat ilgilendiği söyleniyor. Koç'la süren pazarlıkla. Belki de bu yüzden. Yani bir ülkenin, Türkiye gibi bir ülkenin en büyük özel sektör bankası olmak gerçekten az buz değil. Yani Katar Şeyhi'nin neden bu pazarlık masasına oturduğunu anlıyoruz. Ama Koç'un Yapı Kredi Bankası'nı niye sattığını anlamak pek o kadar kolay değil. Dediğim gibi Vehbi Koç'un hayaliydi bir büyük bankaya sahip olmak. O hayali yıllar sonra gerçekleştirmişlerdi. Peki şimdi niye satıyorlar? Bunun bir sebebi bankaların şu anda pek öyle eskisi kadar para kazanamıyor olması olabilir. Karlarında ciddi düşüş var. Burada görüyorsunuz bu yılın 9 aylık döneminde Bankaların, ki borsaya açık bankalar Yapı Kredi de onların arasında var, %21 geçen seneye göre düştü. Yani karında çok ciddi bir azalma oldu ve önümüzdeki dönemde de öyle ciddi bir artış olmayacak. Yani karlılık ve zayıf biçimde seyredecek. Çünkü niye düştü bankaların karı? Merkez Bankası'nın yüksek faiz politikası, sıkı para politikası sebebiyle düştü. Faiz yükseldi. Bankaların mevduatta daha fazla faiz vermeye başlamasına yol açtı. İşte şu anda %50 civarında faiz var bankalarda. Bu maliyetlerini arttırdı bankaların ama aynı zamanda kredi faizleri arttı. Kredi faizleri ticari kredilerde ücretiyle komisyonuyla %70'e geldi ve bu kadar yüksek faizden kredi kullanmak isteyen şirket sayısı çok azaldı ve işte karları, kar marjları bankaların daralıyor. Bu sene böyleydi. Önümüzdeki dönemde de Merkez Bankası faiz indirimlerine başlasa dahi çok hızlı biçimde bir anda indirmeyeceği için bankaların maliyeti de yüksek kalacak. Bu da tabii ki banka patronları açısından pek hoş bir gelişme değil. Pek karlı olmadığı için Koç ailesi artık bankacılıktan çıkmak istemiş olabilir. Bu parayla başka alanlarda yatırım yapmayı planlıyor, hedefliyor belli ki. Bir kere biraz önce gördük, yurt dışında büyüyor. Arçelik'te daha yeni çok büyük bir satın alma yaptı. Avrupa'da Whirlpool'u aldı. Whirlpool da bir beyaz eşya devi, Amerikan devi. Avrupa'daki operasyonlarını, markalarının tamamını sattı Arçelik'e. Ve Arçelik yani Beko Avrupa'nın en büyük beyaz eşya şirketi haline geldi. Merkezi Hollanda'da. Yani aslında merkezlerinden birini Avrupa'ya taşımış oldu. Bunun arkasında elbette dünya küreselleşti. Ekonomik saikler, sebepler var. Ama bir açıdan da acaba bunun arkasında, yani Türkiye'den ayrılarak, daha doğrusu odağını daha da genişleterek yerel şirketten bir küresel şirkete dönüşme stratejisinin arkasında siyasi sebepler de var mı? Sorusu da insanın aklına ister istemez geliyor. Çünkü Türkiye gibi ülkelerde siyaset elbette etkili ve biliyoruz ki Koç ailesiyle siyasi iktidarın arası pek iyi değil. Hiçbir zaman iyi değildi. Yani AK Parti hoşlanmazdı Koç ailesinden. Ama Gezi'den sonra iyice bozuldu. Gezi'de biliyorsunuz Divan Oteli ki Koç ailesine aittir. O da göstericilere açılmıştı. O yüzden çok kızdı iktidar. İşte onun sonrasında barışma çabaları falan oldu ama belli ki hala araları soğuk ve soğuk kalmaya da devam edecek. Ve bu yüzden de belki de Koç ailesi dümeni dünyaya, başka ülkelere doğru çevirmiş durumda. Daha önce çünkü biliyoruz ki bir başka büyük şirket, yine siyasi iktidarla arası pek iyi olmayan Türkiye'nin büyük holdinglerinden biri merkezini, holding merkezini yurt dışına, Londra'ya taşımıştı. Ve büyük satın almalar yaparak bir anlamda yine sermayesini Türkiye dışına çıkarmıştı. Evet, bir sebep de Yapı Kredi'nin satışının bir sebebi de bu olabilir. Yani yurt dışında büyüme stratejisi, önümüzdeki dönemde yeni satın almalar yapmayı da Arçelik ve diğer Koç şirketleri planlıyor olabilirler. Bunun için elbette kaynağa ihtiyaçları olacak. Bu arada bir başka sebep de Otomotiv tarafında işlerin kötü gitmesi olabilir. Otomotiv Koç'un ana iş kolu. Ford Otosan, Tofaş, Türk Traktör başka şirketlerde var ile yıllardır faaliyet gösteriyor ve bu yıl otomotiv şirketlerinin karlarında da ciddi düşüşler gördük. Sadece karlarında değil, satışları da ciddi anlamda azaldı. Tofaş'ta ilk 9 ayda üretim hacminin %34 düştüğünü gördük. Bunda elbette Türkiye'deki durgunluğun, özellikle sanayinin, reel sektörün daralmasının payı büyük. Ama sadece yurt içinde değil, ihracatta da işler iyi gitmiyor. Tofaş'ın ihracatı bu yılın 9 aylık döneminde %33 küçüldü. Türk Traktör'ün ihracatı da ilk 9 aylık dönemde %20'den fazla azaldı. Otomotiv şirketlerinin elbette kendine özel problemleri de var. Şimdi Tofaş'ta mesela bir model problemi var. Egea şu an tek model olarak kaldı. Doblo'nun üretimi bitti. Bir zamanların yıldız modeli. Onun yerine şu anda yeni bir model koyamadı Tofaş. Bu da bir başka sorun. Ve bu arada tabii ki elektrikli araç dönüşümü de otomotiv şirketlerini zorluyor. Hem Avrupa'da zorluyor hem de aslında Türkiye'de de zorluyor ve daha da zorlayacak. Şimdi BYD biliyorsunuz Çinli elektrikli araç devi, dünyanın en büyük üreticisi, Manisa'ya bir fabrika kuruyor. Ve önümüzdeki dönemde belli ki Koç şirketleri başta olmak üzere yerli üreticilerin pazar paylarından çalacak. Hatta belki de hedefi çünkü o zirveye çıkacak, zirveye oynayacak. Bu da Tofaş'ın, Ford'un, yani otomotiv şirketlerinin, yerli otomotiv şirketlerinin önümüzdeki dönemde elektrikli araç üreticileri karşısında çok zorlanmasına neden olacak. Burada yapması gereken Koç'un elbette Koç şirketlerinin elektrikli araç dönüşümüne yönelik gerekli yatırımları yapmaları. Ama bunu yapmadılar. Daha önce Ford Otosan çok büyük bir yatırım açıkladı aslında. Güney Koreli LG ile Ankara'da elektrikli araçlara yönelik bir batarya fabrikası kuracaktı. Çok büyük bir yatırım olacaktı. Ve hem Koç'a hem de aslında Türkiye ekonomisine büyük heyecan, soluk getirecekti. O yatırım o dönemde borsa başta olmak üzere ciddi bir heyecana sebep oldu. Ama devamı gelmedi. Hatta bir süre sonra LG ile Koç o yatırımdan vazgeçtiklerini duyurdular. Bunun sebebini tam olarak hala bilmiyoruz ama belli ki bu teknolojide dünyadaki diğer rakipleriyle baş edemeyeceklerini, en azından Türkiye'de üretim yaparak baş edemeyeceklerini anladılar ve milyarlarca dolarlık o yatırımdan vazgeçtiler. Diğer yandan dünyada da otomotiv teknolojisinde de büyük bir dönüşüm yaşanıyor. Önümüzdeki yıllarda Koç'un otomotivdeki pazar payları hem Türkiye'de hem yurt dışında daha da azalacak. Önümüzdeki yıllara, zorlu yıllara hazır olmak için kenara biraz para koymak, yedek akçe koymak istiyor da Yapı Kredi'nin satışını biraz da orada kullanmak istiyor da Koç Holding olabilir.
Evet, rotasını değiştiriyor dedik ve yeni rotanın bir başka bu arada parametresi sağlık sektörü. Sağlık sektöründe ciddi satın almalar yaptı. Orada büyümeye başladı. Yani bankacılıktan çıkıyor, otomotivde küçülüyor ama sağlıkta Koç Holding büyüyor. Bir kere Bıçakçılar isimli yerli üretim, Türkiye'nin en büyük yerli üretim şirketini tıbbi cihazlarda satın aldı. 60 yıllık bir şirketti. Onun yanı sıra bu arada Türkiye'nin tek kök hücre ve doku teknolojileri şirketi Stembio'yu yine satın aldı. Antalya'da bir hastane satın aldı, Kemer Medical Center. Koç Üniversitesi'nin tıp fakültesinin yine yeni yatırımlar yaptığını biliyoruz. Ve bu arada teletıp alanında, yani uzaktan tıp alanında Taito Care şirketiyle Türkiye'de yine Koç Holding hizmet vermeye başladı. Aksa Sigorta ile birlikte hayata geçirdiler bu projeyi. Ve bu arada Amerikan Medikal Merkezi, Tıp Merkezi Mayo Clinic'le de Türkiye'de beraber hizmet vermek için anlaşma imzaladılar. Koç Holding'in sağlık sektöründe büyümeyi planladığı ve önümüzdeki dönemde bu alandaki, bu sektördeki yatırımlarını sürdüreceği de net biçimde görülüyor. Evet, böyle baktığımızda, topluca baktığımızda Koç'a bir rota değişikliğinin olduğu açık. Koç rotasını değiştiriyor. Yeni denizlere doğru yelken açıyor. Bunun da Türkiye ekonomisi açısından ciddi sonuçları önümüzdeki dönemde olacak.